2012 yılının Eylül ayında Gürcistan'da çok sarsıcı bir skandal patlak verdi. Bu olay tüm ülkede ve hatta ülke dışında büyük bir şok etkisi yarattı. O zamanlar muhalefet lideri olan Bidzina Ivanishvili ile bağlantılı TV9 başta olmak üzere televizyon kanalları dehşet verici görüntüler yayınlamaya başladı. Tiflis'teki Geldani hapishanesinde gizlice çekilen bu görüntüler, gardiyanların mahkumlara sistematik ve acımasız bir şekilde kötü davrandığını ortaya çıkardı. Videoların bu kadar açık ve rahatsız edici olması hemen halkın dikkatini çekti. Gürcistan'daki hapishane sisteminin içindeki korkunç durumu gözler önüne serdi. Zamanlama da çok önemliydi. Çünkü ülke 1 Ekim 2012'de yapılacak kritik parlamento seçimlerine sadece 2 hafta kalmıştı. Bu ortaya çıkanlar, hükümetin göstermeye çalıştığı iyi imajı bozma tehlikesi taşıyordu. Sızdırılan videoların içeriği gerçekten korkunçtu. Mahkumlara yapılan zulmün ne kadar büyük olduğunu açıkça gösteriyordu. İzleyiciler, gardiyanların mahkumları defalarca dövdüğünü, yumrukladığını ve onlara ağır fiziksel şiddet uyguladığını gördü. Kötü muamele sadece fiziksel saldırılarla kalmıyordu. Aynı zamanda derin psikolojik eziyet ve aşağılama da vardı. Bazı bölümlerde mahkumların gardiyanlar tarafından alay edildiği ve küçük düşürüldüğü görülüyordu. Görüntüler çok net ve çarpıcıydı. Yaygın kötü muamelenin gerçek olduğu konusunda neredeyse hiç şüphe bırakmıyordu. Bunlar tek tük olaylar değildi. Hapishane duvarları içinde bir şiddet kültürünün parçası gibiydi. Bu kültür, ne kadar zamandır bilinmese de denetimsiz bir şekilde sürmüştü. Gösterilen en mide bulandırıcı sahneler arasında mahkumların cinsel istismarı da vardı. Özellikle sarsıcı bir sahnede, iddiaya göre gardiyanlar bir mahkuma bir cisimle, belki bir süpürge sopası ya da çopla cinsel saldırıda bulunuyordu. Kurbanın çaresiz yalvarışları duyuluyordu. "Lütfen bunu çekmeyin, her şeyi yaparım" diye yalvarıyordu. Bu durum, oradaki korkunç güç dengesizliğini ve gardiyanların bu zulmü kaydetme niyetini gösteriyordu. Başka bir sahnede, yarı çıplak bir adamın iki gardiyan tarafından vahşice tekmelendiği ve tokatlandığı görülüyordu. Bu eylemlerin korkunçluğu, Gürcistan halkını ve dünya çapındaki insan hakları gözlemcilerini şoke etti. Ülkenin hapishanelerindeki karanlık gerçeklerle ve buralarda yaşanan ağır insan onuru ihlalleriyle hemen yüzleşmek zorunda kalındı. Bu videoların ortaya çıkması stratejik olarak çok önemliydi. Başkan Mihail Saakaşvili'nin Birleşik Ulusal Hareketi'ne rakip olan Gürcü Rüyası Koalisyonu'nun milyarder lideri Bidzina Ivanishvili ile bağlantılı bir kanal olan TV9 tarafından yayınlanması, skandalı hemen siyasi bir mesele haline getirdi. Kötü muamelenin gerçekliği inkar edilemez olsa da, sızıntının nedenleri ve zamanlaması hakkında sorular oluştu.
Hükümet daha sonra, olaya karışan gardiyanların siyasi amaçlarla bazı olayları kurgulamak için rüşvet almış olabileceğini söyledi. Ancak birçok Gürcü için asıl endişe, bu bilginin nasıl ortaya çıktığından çok, korkunç kötü muamelenin kendisi ve bunun gösterdiği sistemdeki büyük sorunlardı. Görüntüler her şeyi anlatıyordu ve acil cevaplar ve harekete geçilmesini istiyordu. Hapishanedeki kötü muamele videolarının yayınlanması, Gürcistan genelinde hemen ve çok öfkeli bir halk tepkisine yol açtı. Görüntülerin yayınlanmasından saatler sonra, binlerce öfkeli vatandaş başkent Tiflis ve diğer büyük şehirlerin sokaklarına döküldü. Protestolar kendiliğinden başladı ve çok yaygındı. İnsanların ne kadar şoke olduğunu ve öfkelendiğini gösteriyordu. Çoğu öğrenci ve gençlerden oluşan göstericiler, merkezi meydanlarda ve İçişleri Bakanlığı ile Başsavcılık gibi hükümet binalarının önünde toplandı. Ana caddeleri kapattılar ve başkentin bazı bölgelerinde hayatı durma noktasına getirdiler. Gösterilerin bu kadar büyük olması, videoların ülke halkını ne kadar derinden etkilediğini gösteriyordu. Protestocuların talepleri net ve acildi. Özellikle cezaevlerinden sorumlu Bakan Hatuna Kalmakhelidze ve İçişleri Bakanı Baço Ahalaya gibi birçok kişinin bu sistematik kötü muameleden sorumlu tuttuğu üst düzey hükümet yetkililerinin hemen istifa etmesini istediler. Başkan Mihail Saakaşvili'ye yönelik "Mişa, git" sloganları sokaklarda yankılandı. Bu, halkın onun hükümetine olan güveninin sarsıldığını gösteriyordu. Protestocular ayrıca işkence iddialarıyla ilgili tam, bağımsız ve şeffaf bir soruşturma yapılmasını istedi. Doğrudan olaya karışan gardiyanlardan, hapishane sistemini denetleyen yetkililere kadar tüm sorumluların hızla adalete teslim edilmesinde ısrarcı oldular. Gösteriler birkaç gün sürdü ve yetkililer üzerindeki baskı devam etti. Artan halk öfkesi karşısında Başkan Mihail Saakaşvili ulusa seslenmek zorunda kaldı. Videolarda gösterilen eylemleri herkesin önünde kınadı ve bunları insan haklarına ve insan onuruna yönelik korkunç bir saldırı olarak tanımladı. Saakaşvili, kötü muameleden sorumlu tüm kişilerin ağır şekilde cezalandırılacağına söz verdi. Ayrıca, skandalın ortaya çıkardığı köklü sorunları kabul ederek, ülkenin hapishane sisteminde büyük bir değişiklik yapılması çağrısında bulundu. Geçici bir önlem olarak Saakaşvili, genellikle halkın daha fazla güvendiği devriye polislerinin daha fazla kötü muameleyi önlemek ve biraz olsun düzeni sağlamak amacıyla mevcut hapishane personelinden görevleri geçici olarak devralmasını emretti.
Bu açıklamalara rağmen, hükümet aynı zamanda videoların en azından kısmen siyasi amaçlı ve kurgulanmış olduğunu öne sürerek durumu kontrol etmeye çalıştı. Yetkililer, bazı gardiyanların seçimler öncesinde hükümeti kötü göstermek amacıyla bu olayları kurgulamak veya abartmak için siyasi rakiplerden rüşvet almış olabileceğini ima etti. Yine de, savcılık tutuklamalar yapmak için oldukça hızlı davrandı. Gldani Hapishanesi Müdürü, iki yardımcısı ve birkaç gardiyan da dahil olmak üzere en az 10 kişi, kötü muameleyle bağlantılı olarak gözaltına alındı. Bir kişinin daha kaçak olduğu bildirildi. Hükümet, otoritesini sarsan bu skandalın sonuçlarını kontrol altına almakta açıkça zorlanıyordu. Hapishane skandalının zamanlaması siyasi açıdan çok gergindi. Videolar, Gürcülerin 1 Ekim 2012'de parlamento seçimlerinde oy kullanmasından sadece 2 hafta önce ortaya çıktı. Bu seçimler, Başkan Saakaşvili'nin iktidara geldiği 2003 Gül Devrimi'nden bu yana partisine yönelik en önemli sınav olarak görülüyordu. Partisi, zengin iş adamı Bidzina Ivanishvili liderliğindeki Gürcü Rüyası koalisyonundan güçlü bir rekabetle karşı karşıyaydı. Skandal, hemen siyasi gündemin en önemli konusu oldu. Diğer kampanya konularını gölgede bıraktı ve hükümeti zor durumda bıraktı. Bu durum, kötü muameleyi hükümetin baskıcı eğilimlerinin bir kanıtı olarak gösteren muhalefet için güçlü bir koz oldu. Skandaldan kaynaklanan siyasi baskı, hükümet içinde hızlı sonuçlar doğurdu. Ceza ve Hukuki Yardım Bakanı Hatuna Kalmakhelidze, halkın büyük tepkisi üzerine istifasını sundu ve yönettiği sistemdeki başarısızlıkların siyasi sorumluluğunu üstlendi. Onun görevden ayrılması, protestocuların en önemli taleplerinden biriydi. Aynı zamanda, Gldani hapishanesindeki üst düzey isimler de dahil olmak üzere, hapishane yetkililerinin tutuklanması, yetkililerin harekete geçtiklerini gösterme çabasıydı. Ancak birçok eleştirmen için bu adımlar yeterli değildi. Onlara göre sorun sadece birkaç kötü niyetli kişinin yaptığı bir şey değil, devletin güvenlik ve ceza sistemine derinden işlemiş sistemsel bir sorundu. Başkan Saakaşvili bizzat videoların yayınlanmasının partisinin yaklaşan parlamento seçimlerindeki şansına zarar vermek için zamanlanmış kasıtlı bir kışkırtma olduğunu söyledi. Muhtemelen Ivanishvili'nin tarafını kastederek, sızıntının arkasında ülkeyi karıştırmayı ve kamuoyunu etkilemeyi amaçlayan siyasi güçlerin olduğunu ima etti. Kötü muameleyi inkar etmese de, Saakaşvili, skandalı daha geniş bir siyasi sabotaj hikayesinin parçası olarak göstermeye çalıştı. Ancak bu savunma, halkın öfkesini dindirmeye ya da hükümetinin sarsılan itibarına verilen zararı azaltmaya pek yaramadı.
İşkencenin bu kadar açık kanıtları, özellikle yönetimindeki insan hakları konusundaki önceden var olan endişeler de düşünüldüğünde, siyasi oyun suçlamalarından daha çok halkın tepkisini çekti. Muhalefetteki Gürcü Rüyası koalisyonunun lideri Bidzina Ivanishvili ve kendi grubundan diğer siyasetçiler protestolara aktif olarak katıldı. İşkenceyi en sert şekilde kınadılar ve Saakaşvili hükümetini, özellikle Tiflis'teki başkanlık sarayına bu kadar yakın bir yerde bu tür korkunç olayların yaşanmasına izin verdiği için ağır bir şekilde eleştirdiler. Ivanishvili, protestoculardan sakin ve organize olmalarını istedi. Ama skandalı, iktidar partisinin cezasızlık ve insan haklarını hiçe sayma ortamı yarattığı yönündeki kampanya mesajını güçlendirmek için kullandı. Skandal, şüphesiz muhalefete desteği artırdı ve önemli seçimden önceki son haftalarda siyasi durumu büyük ölçüde değiştirdi. Gldani hapishanesinden gelen korkunç görüntüler, uluslararası kuruluşlardan ve yabancı hükümetlerden hızla kınama mesajları aldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Tiflis Büyükelçiliği, kötü muameleyi kınayan bir açıklama yayınladı ve Gürcü yetkililere iddialarla ilgili şeffaf ve kapsamlı bir soruşturma yürütmeleri için güçlü bir çağrıda bulundu. Tüm sorumluların yaptıklarından dolayı hesap vermesinin önemini vurguladılar. ABD gibi önemli uluslararası ortaklardan gelen bu tür açıklamalar, Saakaşvili hükümeti üzerinde skandalı kapsamlı ve güvenilir bir şekilde ele alması için ciddi bir dış baskı oluşturdu. Uluslararası kamuoyunun dikkati, yetkililerin olayları görmezden gelmesini veya ciddiyetini küçümsemesini zorlaştırdı ve ülkedeki protestocuların adalet taleplerini güçlendirdi. İnsan hakları örgütleri bu duruma özellikle sert tepki gösterdi. İnsan Hakları İzleme Örgütü, AW, hapishane işkencesiyle ilgili derhal, tarafsız ve kapsamlı bir soruşturma yapılması çağrısında bulundu. HRW'nin Güney Kafkasya kıdemli araştırmacısı Georgi Gogia, görüntüleri çok rahatsız edici olarak tanımladı ve hem suçluların cezalandırılması hem de bu tür kötü muamelelerin tekrarlanmamasını sağlayacak sistemli önleyici tedbirlerin acil bir ihtiyaç olduğunu vurguladı. HRW ve diğer benzer kuruluşlar daha önce Gürcistan'daki hapishane koşulları ve tutuklulara yönelik muamele konusunda endişelerini dile getirmişti. Sızdırılan videolar, bu uzun süredir devam eden sorunların ciddiyetinin inkar edilemez kanıtlarını sundu ve Gürcü devletinden sadece göstermelik reformlardan daha fazlasını talep etti. Skandal ayrıca Gürcistan'ın ceza infaz sisteminin genel durumuna yeniden dikkat çekti.
O zamanlar Gürcistan, 100 bin kişi başına yaklaşık 538 mahkumla, dünyadaki kişi başına düşen en yüksek hapishane nüfuslarından birine sahipti. Bu oran, hukukun üstünlüğünü sağlama ve yolsuzlukla mücadele etme vaadiyle iktidara gelen Başkan Saakaşvili döneminde önemli ölçüde artmıştı. Başlangıçta, özellikle polis teşkilatındaki bazı reformlar nedeniyle övülse de, hükümeti zamanla özgürlükleri kısıtlamak, siyasi muhalefeti bastırmak ve aşırı cezalandırıcı görünen bir adalet sistemini yönetmekle giderek daha fazla eleştiriliyordu. Hapishane skandalı, reform yapmış bir devlet görüntüsünün ardında var olabilecek acımasız gerçeği gözler önüne serdi. Sonuç olarak, 2012 hapishane skandalı, Gürcistan'ın siyasi geleceğini derinden etkiledi. Halkın öfkesi ve hükümetin krizi yönetme biçimi, 1 Ekim parlamento seçimlerinin sonucunu önemli ölçüde etkiledi. Birçok gözlemci, skandalın Saakaşvili'nin Birleşik Ulusal Hareketi'nin yenilgisinde ve Bidzina Ivanishvili'nin Gürcü Rüyası koalisyonunun zaferinde kritik bir faktör olduğuna inanıyor. Bu olaylar, demokratik kurumların ne kadar hassas olduğunu ve güvenlik ve düzen arayışında bile insan haklarını korumanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Tam hesap verebilirlik ve kapsamlı cezaevi reformu arayışı, yeni hükümet için önemli bir sınav ve Gürcistan'ın yakın tarihinde kalıcı bir yara izi oldu.